Herkese merhaba. S M B Motion kullanıcı arayüzü yazılımı içerisinde parametre editörü ekranı kullanımı hakkında sizlere bilgi vereceğiz. Ana ekran üzerinde sol menüde çalışma alanı penceresi bulunmaktadır. Bu pencerede parametreler sekmesi yer almaktadır. Bu sekme beş adet alt elemandan oluşmaktadır. Sürücüye ait temel parametreleri içeren temel sekmesi, sürücüye ait tork parametreleri içeren tork sekmesi, sürücüye ait hız parametreleri içeren hız sekmesi, sürücüye ait pozisyon parametreleri içeren pozisyon sekmesi ve sürücüye ait haberleşme parametreleri içeren haberleşme sekmesi yer almaktadır. Bu menü elemanlarından herhangi birine tıklanarak parametre editörü ekranı açılır. Sayfa açıldığında çalışma alanı sekmesindeki tüm elemanlar parametre editörü sayfasında sekmeler halinde yer almaktadır. Ayrıca sayfa ilk açıldığında sürücüden gelen parametreler arayüz ekranına otomatik olarak yansır. Bu sayede kullanıcı sürücü içerisinde değişen parametreleri görebilecektir. Parametre editörü sayfası, sürücüde yer alan parametrelerin işlemlerine göre gruplanarak kullanıcıya sunulduğu bir sayfadır. Bir kullanıcı sürücüyü kullanmaya başlamadan önce temel sekmesinde yer alan parametreleri ihtiyacına göre ayarlayarak sürücüyü çalıştırmaya başlayabilir. Temel sekmesinde aygıt yazılım sürümü, servo aktif pasif durumu, alarm ve jog durumu gibi temel bilgiler yer almaktadır. Tork sekmesinde sürücüyü tork modunda çalıştırabilmek için ayarlanması gereken parametreler bulunmaktadır. Hız sekmesinde sürücüyü hız modunda çalıştırabilmek için ayarlanması gereken parametreler yer almaktadır. Pozisyon sekmesinde sürücüyü pozisyon modunda çalıştırabilmek için ayarlanması gereken parametreler bulunmaktadır. Haberleşme sekmesinde sürücüde kullanılan haberleşme protokollerinin yapılandırılması için gerekli parametreler yer almaktadır. Şimdi parametre editörü sayfası menü elemanlarından bahsedelim. Bir sürücüye sekmeler üzerinden girilen parametreleri gönderebilmek için menü üzerinde yer alan parametreleri sürücüye gönder butonuna tıklanır. Bu sayede sayfaya girilen tüm değerler sürücüye gönderilmiş olur. Sürücüye parametreleri gönderebilmek için her sayfada parametreleri sürücüye gönder butonuna tek tek tıklamak gerekir. Bu sayede parametreler gruplandırılmış şekilde ve güvenli bir biçimde sürücüye gönderilmiş olur.
Bir sürücüdeki parametrelere sayfalar üzerinden ulaşabilmek için menü üzerinde yer alan parametreleri sürücüden oku butonuna tıklanır. Bu sayede sayfada değiştirilen tüm değerler sürücüye gönderilmiş olur. Sürücüden parametreleri almak için parametreleri sürücüden oku butonuna tek tek tıklamak gerekir. Bu sayede parametreler kullanıcı kontrolünde güvenli bir şekilde sürücüden okunmuş olur. Bir parametre editörü sayfasındaki verileri kaydetmek için menüde yer alan parametreleri dosya olarak kaydedin butonuna basılır. Bu sayede tüm sekmeler bir Excel dosyasına kaydedilir. Bir kullanıcı sürücü içerisinde aynı işlemleri tekrar yapmamak için kaydedilmiş bir Excel dosyasını sayfa üzerinde açabilir. Bunun için menüde yer alan parametre dosyasını aç butonuna tıklayarak Excel dosyası sayfaya yüklenir. Parametre editörü sayfasında görünümü filtrelemek mümkündür. Bunun için menüde yer alan basit görünüme al butonuna basılır. Bu sayede tabloda daha az sütun yer alacaktır. Basit görünümü geri almak için menü üzerinde detaylı görünüme al butonuna tıklanır. Bu sayede tüm sütunlar tabloda yer alacaktır. Parametre editörü ekranında yapılan tüm değişiklikleri geri almak için menüde yer alan tüm sekmelerde tabloları sıfırla butonuna basılır. Bu sayede tablodaki tüm veriler sıfırlanmış olur. S M B Motion arayüzüne ait parametre editörü ekranı ile ilgili tanıtım videosunun sonuna geldik. Bir